Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte oyun oynuyoruz Minecraft'la ilgili. Yanımda İdil ablam var.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İdil'le her şey arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Tabii benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Şimdi ben Murat'ın oyununa gireceğim.
Bakın arkadaşlar, işte cennete gideceğiz. Bakın arkadaşlar, herkeste her şeyde şey var arkadaşlar.
Her yerde.
<laughs> Her şeyin üstünde şey var.
Yazılar. Tabela.
O yeni şeyler. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. En sonunda gördüğünüz gibi özel bir yer var. Özel bir sadece var. Videoyu hemen geliyor.
Devam edelim videoyu.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an önce birden başlayacağız. Ne var? Ne var gidelim?
End portal.
Koy onu. Koy.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, elinden gitti.
Bana ver bence.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu arkadaşlar bu.
Şu.
Bu.
Şu.
Bu işte.
Bu.
Yanına koy bir.
Bir cehennem yapalım mı?
Cennet.
Arkadaşlar yakalambaç videosu da çekebiliriz %100.
Hala bu map'te belki şaka.
Hayır. Bu map'te olamaz.
Bakın arkadaşlar bu.
Saklambaç map'i yükleyerek.
Bakın İdil bak doğmuyor. Olmuyor.
Evet, bundan da 3 tane yapıyorum.
Ya şu yana. Yanlış yaptın çünkü. Yanlış yaptın. Neden biliyor musun? Çünkü bunun
Nasıl yanlış yaptım?
olmuyor. Bakın. Bakın arkadaşlar olmuyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar bunun bir yeri var.
Nasıl oluyor?
Orada yapılıyor.
Arkadaşlar orası nerede?
İşte şeyi atıyorsun gidiyorsun. Arkadaşlar biz hemen ikinciye geçelim bu. Kovayı alıyoruz. Toprağa tıklıyoruz. Şu olmuyor. Bakın arkadaşlar ne yapıyorlar.
Ha, Murat'ın oyununa gidiyorum.
Arkadaşlar bir tane video hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu da ikinci icatımız. Böyle tıklayınca böyle olur. İdil'e de verelim.
Arkadaşlar ben de görüyorum şöyle gördüğünüz gibi.
İdil de tanısın.
Gösteriyor hemen.
Al İdil sen de.
Gör.
Yok gerek yok.
At at at.
Gerek yok. Chest'ten al. Chest'e daha kolay. Al.
Şu işte arkadaşlar.
Chest arkadaşlar. Evet bu. Ama böyle oluyor.
Bak. Ama olmuyor sende.
Böyle oluyor.
Bende.
Chest'te.
Bu chest ama.
Arkadaşlar hemen biz öbür icatımıza geçelim. Arkadaşlar burada bir spam boğaz var. İdil gel uzakta deneyeceğiz.
Böyle gördüğünüz gibi.
İkinci al sen de.
Ben istiyorum bunu da.
Sen de ikinci al.
Aa bu blok. Görünmez blok. Yeni fark ettim bak. Üstünde yürüyorum.
Vallahi vallahi bak. Evet arkadaşlar. İdil sen de ikinci yumurtayı al.
Ben de yeni bir şey
Sen de ikinci yumurtayı al chest'ten.
Hangi? Bu mu?
Hayır evet o. Arkadaşlar uzakta deneyeceğiz. Yaratık olabilir. İdil gel buraya. Bak buraya. Bak buraya.
Aha bu ne?
Tıkla ona bak bana geliyor. Tıkla ona. Bak.
Hayır bomba patlıyor. Aa kayıp.
Aa Borat. Ne var bu?
Aa arkadaşlar bu da galiba değişik bir kayık. Arkadaşlar biz bunlarla bayağı güzel bir video daha çekeriz.
Hadi gel zıplayalım arkadaşlar.
Hadi gel gidelim etrafı mahvetmeden.
Gel zıplayalım.
İdi bunu üste koyduk. O alta koyma, yukarı çık, yukarı çık.
Yukarı çıkıyorum.
Onu üste koy. Öyle değil. Bak.
Buraları patlatalım.
Hadi gel arkadaşlar gidelim. Her tarafı patlattık. Hadi arkadaşlar şimdi öbür icadımıza geçelim.
Öbürsü hangisine bakalım.
İdi sen her tarafa feribot koymuşsun.
Ne feribotu? Spam Minecraft.
Sen Spam Minecraft'ta aldın. Ben de Wither Skeleton.
Oo.
Aa arkadaşlar. Bakın ama bu kafayı.
Bu yürümüyor.
Neredesin sen?
Ben buradayım.
Vagon. Bak İdil bak kafa.
Yürümüyor ama. Patlıyor.
Bam.
Bak şunları patlatalım mı?
Bu bayağı güzel. Ne bunları?
Oo. Kendi kendine.
Bam.
Oo arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ne? Göster buyurun.
No. Şimdi bakın. Ama dur. Sıraya bir şey göstereceğim bak.
Şimdi bir tek kafası koyalım.
Hayır.
Tamam boşver. Arkadaşlar ben de ilerleyeyim. Arkadaşlar hemen bunu yerine koyayım.
Şu an gördüğünüz gibi kendi kendine yıkılıyorlar.
Ben George'u almıştım. Koyuyorum yerine.
Sıraya yıkılıyorlar.
Şimdi mecbur. Ya. Arkadaşlar etraf mahvoldu. Hii, çiz patladı eyvah.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar şimdi 5 Lax Tonks bilmem ne. Elif size gelsen de altıya al. Bak bu. Bak bu üstünde oldu. Bunu alacaksın. Gel bunu da uzakta deneyelim.
Bu da spam bir battle. Battle.
Gel bak burada. Ay buton yok ediyor.
Aa bu iksir.
Nereden biliyorsun?
Bak.
Bak gidin yerlere buton bana at bana. Bu hiçbir iksir değil. Öylesine atılıyor arkadaşlar. Değil mi? Bak kimseye özel. Arkadaşlar şimdi bunu hemen yerine koyalım.
Ve iksir değilmiş. Güzel değil.
Sen de bunu yerine koy istersen sen de kal.
Puan olarak bana 0 verebilirim.
Arkadaşlar sen Storm Ege alıyorsun onu. Evet. Ben de en sondakini alıyorum. Aldık. Alamadık. Aldık. Evet İdil.
Bu ne? Ha.
İdil gel yanıma.
Arkadaşlar bu da yumurta.
Valla.
Bir dakika. Evet yumurta.
Ay ok.
Hadi gelsene be. Hadi.
Atı öldüreceğim.
Yumurta mı? Ben de o kadar hızlı attım ya bana. Bak ben de attım. Ben de böyle. Bam bam. İdil her tarafına ok geldi. Arkadaşlar bu videomuzda tanıtmaydı. Gel şu odunları da tanıtalım.
Arkadaşlar kısa bir videoydu. Şimdi arkadaşlar Murat'ın elindeki o şeyi ben elindeyim bir de.
Sak broke locks eggs legs legs.
Murat elindeki şeyi versene.
Sen de bana elindeki şeyi at.
Al. Şimdi sen de bana at. At.
Aynı anda attık. Hop aldık.
Şimdi ben göstereyim bunu size arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ok gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey? He arkadaşlar böyleymiş.
Çok güzelmiş.
Yok ya o kadar. Bakın arkadaşlar böyle tavuk kasma yapabilirsiniz değil mi?
Şöyle bakın. Ben şu atı öldüreceğim.
Bak tavuk kasabiliyorsunuz.
At renk değiştirmiş 5 dakikada. Ha oradaymış.
Arkadaşlar bu videomuz 6 dakika oldu. Kısa. Kısa olduğu için özür dilerim. Ama böyle inşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu böyle blokları tanıttık. Blok tanıtımı değil mi?
Evet. Şimdi bir şey yazacağım bakın şimdi.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın değil mi?
Evet. Ben İdil yazacağım buraya.
Evet arkadaşlar like atmayı unutmayın ve yumurtayla kalmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve hoşçakalın.